Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. Bugün ikinci bölümünü çekiyorum. Yani bebeğe bakıcılık yapmayacağız. Biz o yerden kaçmaya çalışacağız. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Şimdi bak, Night 1'e başlayalım ama bebeği şey yapalım ilk önce, kostümü. Kostümünü yapak ilk önce. Kostümü daha çok güzel. Şöyle kapıdan gideceğiz. Bu tavşanı biz takip edeceğiz. Gidelim tavşanı takip edelim. Gidelim. Şimdi biz bu asansöre bineceğiz. Şu an asansör yok. Biz 24. kattayız. Evet. Ve geldi. Tamam. Şimdi basın şu tuşa ve gidiyoruz. Evet. Şu an biz asansörle gidiyoruz. Ya yapma ama ya. Evet, devam ediyoruz. Ses geliyor mu? Ha, şöyle geliyor galiba. Tamam. Ses geliyorsa Pac-Man's Madness'e gidelim. Şu an biz asansördeyiz. Ama bakın ne olacak. 1, 2, 3. Bir şey olmadı. Bak bak bak, deprem oluyor. Kesin bak. Bak işte ben neden mi asansörlere güvenmiyorum? Hiç güvenmem asansörlere. Heh, geldik. Şimdi bu okları takip edeceğiz. Gidelim. Şöyle. Birinci bölümü izlemişsinizdir. İzlemediyseniz kanalıma bakabilirsiniz. Şöyle. Allah. Ya bebek ya. Gel buraya. Üf. Anahtarı ver lan. Anahtarı ver. Ya bak böyle hep ışınlanırsın anca. Neyse. Şimdi biz piyano çalacağız ve bu parçaları bulacağız. Tam 3 tane. Şimdi bir tane parçayı da bulduk. Bu parça. Sadece ortası kaldı. Ortası da galiba şuradaydı hatırlıyorsam. Evet, burada. Bulduk. Ne yazıyor ki orada? Bir dakika okuyayım. The King Lullaby. Ne demek istediğini anlamadım ama hadi çalak. Ve evet, çalıyoruz piyanoyu. Oğlum bebeğin tipine bak. Çok korkunç abi ya. Tabii bu cadılar güncellemesi olduğu için cadılar bayramı işte. Ve evet. Ağlarsın. Ver ya seni yapacağını. Şimdi şu tuşa basacak mısınız? Crunch diyor. Yani böyle yapacağız. Gidelim.
Yalnız buradan geçince bak biliyor musunuz? Bu bomba patlıyor. Tıpkı hani Poppy Playtime Chapter 1 videosundaki aynısı işte. Ve şu diski alacağız. Aldık. Bu Pac-Man mi diyorlar anlamadım ama neyse. Va 1, 2, 3. Bak Poppy Playtime gibi değil mi? Çalıntı mı sadece bu? Gel buraya. Neyse çalak. Aldım lan. Ağla, üzülürsün öyle bir şapşal bebek. Ha ha ha. Şapşal bebek. Hi. Ve açtık. Şimdi gidelim. Hayır, reklamda vermezsin ama kardeşim ya. Dur verme verme ne olur var. Verme. Dur. Elektrik yok. Lan. Ha, elektrik yokmuş. Aa, reklam çıkmadı ama. Lan. Bug mı oldu? Ya bug'ları sevmiyorum artık ben ya. Oyun mu ki kasıyor? Neyse geçek. Evet. Şimdi gidelim. Ve tak. Tamam. İyi. Elektrikleri halledeceğiz ama bu bal kabaklı bebek geliyor. Oğlum versene lan şunu. Ha yapacağını tikerim. Bir de patlattı. Ben buranın şifresini biliyorum. Neydi hatırlıyorsun? Dur. 40 43 17 43 17. Ha, bunu yazdığınızda direkt açılıyor zaten. Uğraşmanıza gerek yok. Hadi bay bay. Ben bazen bebekleri böyle aşağı atarım. Tabii oyunda, gerçek hayatta değil zannetmeyin, Allah Allah. Şimdi elektriği yapalım. Ve evet çalışıyor. Hassiktir başladık. Ben burada kaç iş yapacağım? Ulan bebek Allah kahretsin ya. Ben buralarda zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Buraya. Hemen bir kaybolma. Nasıl? Evet, asansör geliyor ama derken arkamızdan geliyor değil mi? Geldi. Allah kahretsin. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Anahtar nerede? Anahtar nerede? Allah Allah. Allah. Ulan 2 saattir alamadık. Aç aç aç. Kaç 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 kaç. Ha siktir. Burada bak işte zorlanıyorum. Bak. Yeşil yeşil nerede? Yeşil. Kaç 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 aç aç aç. Lan git.
Allah Allah Allah. Oo. Oo. Kurtuldum. Kurtuldum bu şeytan bebekten. Şeytan bebekten kurtuldum. Allah korusun ki. Ya hemen de reklam verilmez. Evet, devam ediyoruz. Ve exit diyor. Don't leave me. Stay forever. Stay. He, ben burada kalacağım. Siktir lan. He, burada kalırım. Ve geldik. Ama aynı eve geliyoruz. Aynı. Ama bu sefer her yer ters. İyi de niye Cadılar Bayramı süsleri takmamışlar ki o ters yönünde. Şimdi biz buradan çıkacağız. Ya da bebeği doğurarak sonra gidek ya. Allah. Gel. Bu da bu zamanı tekrar ediyor. Hemen de bir altına et gerizekalı. Hemen de bir altına et. Allah Allah ya. Ha. Nereye gitti lan? Ya bu ne? Bak yeniden başladı o yazıda ya. Hadi ben gidiyorum kardeşim. Hadi bay bay. Ben bu bebeği doyursam bile doyurmaz zaten. Zaman geriye akıyor oğlum. Biz bir döngüde kaldık yani oyunda. Ama değişecek, merak etmeyin. Şimdi şu an ne yapalım lan? Yürü lan. Allah Allah. Hemen de gel. Tamam lan, gel gel gel. Şunun tipine bak hele. Dik ya. Yemin ediyorum bu hayattan da bıktım ya. Bebekten de bıktım. Hele şunun tipine bak. Oğlum bal kabaklı bebek mi olur lan? Oğlum hemen de bir şeytanlık yap lan. Ya Allah'ınız. Bak biz döngüde kaldık he. Hadi almıyorum ya. Bak ne istiyorsun lan benden? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Al lan. Allah Allah. Deli midir nedir? Oğlum tişörtte hayalet bile var. Bu ne amına? Neyse gidelim. Şunun kafasına vurasım geliyor ama vuramıyorum. Ne yapalım? Gidek ya. Şunu koy. Yani biz bir döngüde kaldık. Bak bu tavşanı güveni don't diyor. Don't dediyse ben de almıyorum. Hadi bay bay. He alırım. He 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 hadi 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 bay bay. Allah Allah, bu ne biçim bir bebek. Ya hadi alırım. Ya bir git. Oğlum bu benimle dolaşıyor lan. Bak çarpı diyor. Buna oyun ha. Gidelim.
Allah Allah ya. Ya biz televizyona bakacağız değil mi? Ama bakmayacağız. Televizyona bakmayacağız. Bu ne lan? Oğlum bu göz lan bu. Göz çıktı lan. Hay bebekin suratınızı da. Bak tavşan gözüküyor orada. Tavşanı gördünüz mü? Ay, bakmıyorum. Bakmıyorum sizi. Televizyon zararlı. Televizyon zararlı. Ağlama lan. Deli midir nedir beni rahat bırakmıyor Allah Allah. Allah'tan bakmadık. Ya bir git Allah'ını seviyorsun sanki ya. Ben bu bebeği alırsam ne oluyor? Ah, ölüyorum. Bak bok ölüyorum ha. Hadi hadi. Oo. Şimdi kardeşim anlaşalım biz, yoksa seni döverim ha. Ya bundan mı korkacaksın? Ne diyor bu? Tron. Tron ne? Gözüne başlarım ha, bakmıyorum. Yok ya. Biz bir döngüde kaldık abi ama. Neyse gidelim. Allah! Ne yazıyor? Bedtime. 20. kapıda mı bedtime yazıyor? Oğlum bu ne? Korkuyorum artık. <coughs> Ne lan? Ya gözler eksikti. Şeytan gözleri bunlar ya. Bu ne amına? Göz, kulağıma çırptırıyor. Bu ne? Oğlum korktum lan. Oğlum bu bebek canlı. Ben hadi gider. Hadi bay bay. Ben ya da ben bir dakika geriye gidersin ne olur lan? Ya da ben geriye döneyim, yoksa bunlar beni öldürürler. Ben gideyim. Gerizekalı bebek. Bakın arkadaşlar size bir uyarı yapıyorum. Bebeği buraya koymayın yoksa jumpscare. Şuraya atın yeter. Bak. Hadi bay bay. Yol açıldı. Gidelim. Oğlum hala sesler geliyor. Bu ne am? Sen misin lan? Oğlum nasıl ya? Beynim gitti. Beynim gitti. Vallahi beynim gitti ya. Gidek. Allah Allah. Ya bir hemen reklam verme. Bu ne lan? Bu ne amın? Bu ne ya? Bu kim oğlum? Sen kimsin? Kimse kimse. Ne yazıyor lan orada? Aman ya. Geçek. Öyle şöyle gidelim. Şimdi buradan da bebek gelecek değil mi? 1, 2, 3. Gel Allah kahretsin. Kaç kaç kaç. Burada değil, burada burada burada. Kaç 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 kaç. Eğlen eğlen eğlen. Geri geri geri.
Nasıl bir bebek ya? Sus lan. Deli midir nedir? Şimdi biz de buradan yeniden kaçacağız. Bu son kaçma. Kaç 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 kaç. Bu ne amına? Benden yoldan döneyim mi? Allah Allah. Bunun sayılar ne? Power diyor. He ben korkuyorum. Hadi lan korkma oğlum. Oha! Koca kafa bebek. Siktir lan. Koca kafa bebekmiş. Koca kafa bebek mi olur? Geliyor mu? Ama geliyor vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. Allah'ıma şükürler olsun. Run little rabbit. You are not only on there will always be more. Devam edecek yani. Onun ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada bunun devamı gelecek. 2023'te Mart'ta çıkacakmış. Mart'ta bekleriz. İsterseniz de Night 1'e geri dönebilirsiniz. <coughs> O zaman evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik artık. Yani buraya geldik. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Deniz Sevim'e de abone olun. Sonra görüşürüz.